Dostlarım, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Sultan Abdülhamit hakkında söylediklerini elbette tasvip etmiyorum. Ayrıca Kadir Mısıroğlu'nun Mehmet Akif Ersoy hakkında yapmış olduğu tenkitlere karşı Atatürkçülerin Mehmet Akif Ersoy'u canla başla savunmalarını da hayretle takip ediyorum. Geçenlerde mail adresime gelen Mehmet Akif Ersoy Atatürk'ten övgüyle bahseden Kemalist miydi diye bir soru üzerine bu videoyu hazırlama gereği duydum. Mehmet Akif Ersoy'un bırakın Kemalist olmasını, Atatürk'ün yapmış olduğu devrimlere karşı çok sert ifadeler kullanmış, tarafını çok net bir şekilde ifade etmişti. Mehmet Akif Ersoy'un kullanmış olduğu bu ifadeleri bugün herhangi biriniz kullansa Cumhuriyet düşmanı, Türk düşmanı, Yunan hayranı yaftasını yemesi kaçınılmazdır. Cumhuriyet savcıları her an tepenizde bitebilir. Devlet arşivlerinde Mehmet Akif Ersoy hakkında onlarca sayfalık İrticai dokuz yüz altı sayılı bir dosya bulunmaktadır. Bu dosyada Mehmet Akif'in Mısır'a gidişinden Türkiye'ye dönüşü, hatta ölümünden yıllar sonra adının anılmasına kadar ne var ne yok yazılmış. Cumhuriyet için çok tehlikeli bir adam diye de not düşülmüştü. Mesela ekranda görmüş olduğunuz Halep Konsolosluğu'nun Emniyet Müdürlüğü'ne yazmış olduğu bu resmi yazıda Akif'in her zaman Türkiye ve Atatürk karşıtı sözler söylediği dile getirilmektedir. Cumhuriyet'in ilk döneminde Atatürk hükümeti tarafından Akif'in peşine polisler takılmış, Akif'in attığı her adım izlenir olmuştu. Mehmet Akif en yakın arkadaşı Neyzen Tevfik'in kardeşi Şefik'e, arkamda polis hafiyesi gezdiriyorlar. Ben vatanını satmış ve memlekete ihanet etmiş adamlar gibi muamele görmeye tahammül edemiyorum. Bu yüzden Mısır'a gidiyorum demişti. Dostlarım, Mehmet Akif Ersoy Türkiye'ye gelmeden hemen önce yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz beş yılında Cumhurbaşkanlığına gönderilen istihbarat raporunda Akif'in Kemalist rejim için son derece tehlikeli biri olduğundan bahsediliyor. İlgili raporda Mehmet Akif Ersoy'un Antakya'da kaldığı yerlerde konuşmalar yaptığı, hilafetin kaldırılmasından, tekke ve medreselerin kapatılmasından bahsettiği, bu işi yapanları tekfir yani hilafeti ve medreseyi kaldıranları kafir ilan ederek telkin ettiği yazmaktadır.
Arkadaşlar, sansürsüz, Sansürsüz Tarih diye bir site var biliyorsunuz. O siteyi takip edin.
Dostlarım, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a göre şapka giymek doğrudan doğruya Avrupalıya benzemek maksadıyla yapılmış olduğu için küfür, yani şapka devrimi kafirlikmiş. Türkçe ezan ise katiyen mekruh, Türkçe namaz ise asla caiz değilmiş. Latin harfleri ise Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini değiştirdiği için dinen mekruh. Bu yapılanlar Müslüman Türklerle Müslüman Arapların birliğini bozduğu için harammış. Görüldüğü üzere Mehmet Akif Ersoy Atatürk hükümetini tekfir yani kafir ilan ediyordu. Mehmet Akif Ersoy Mısır'dan Türkiye'ye tedavi için döndüğü vakit İstanbul Valiliği bu adamın maksadı nedir, başka bir niyeti var mı derken İçişleri Bakanlığı ise Akif'in kendi memleketine dönebilmek için nereden vize aldığını soruyordu. Akif'i Mısır'da takip ettikleri yetmezmiş gibi kendi ülkesinde de Atatürk rejimi Akif'in peşini bırakmamıştı. Üstelik Mehmet Akif Ersoy'un bütün şiirlerini toplamış olduğu Safahat kitabı rejim için ciddi engel teşkil ediyordu. İçişleri Bakanlığı Akif'in Safahat kitabının yakılarak imha edilmesi emrini vermişti. Geri kalan nüshalar da Mısır'a iade edilecekti. Dostlarım Profesör Doktor Ali Nihat Tarlan, Mehmet Akif Ersoy'un cenazesini şöyle anlatıyor. Divan yolunda kahvede oturuyordum. Muhtar Sencer ve birkaç tıbbiyeli arkadaş koşarak geldiler. Hocam dediler, Akif'in cenazesini kahveye getirmişler. Onlara dedim ki, Beyazıt Camii'nden cenaze örtüsü, üniversiteden de bir bayrak alın, hizmetinde bulunalım. Mehmet Akif Ersoy'un tabutu bir kahvane köşesinden bir avuç öğrencilerin omuzlarında Edirne Kapı Mezarlığı'na kadar taşındı. Atatürk hükümeti İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy için resmi cenaze töreni düzenlemedi. Hatrı sayılır hiçbir devlet adamı bu cenaze törenine katılmadı. Üstelik kendileri katılmadığı gibi ekranda görmüş olduğunuz bu resmi belgede Mehmet Akif Ersoy'un cenazesine katılan kim var kim yok tek tek tespit edilerek fişlenmişti. Mehmet Akif Ersoy öldükten sonra bile Kemalist rejimin zulmünden kurtulamadı. Kemalist rejim için Mehmet Akif Ersoy'un gençlere anlatılması, öğretilmesi, hatta ölüm yıl dönümlerinde adının anılması bile tehlikeli bir irticai hareket idi. Nitekim ekranda gördüğünüz bu belge bin dokuz yüz altmış iki yılına, yani Mehmet Akif Ersoy'un ölümünden tam yirmi sekiz yıl sonrasına ait. İlgili belgede Mehmet Akif Ersoy'un ölüm yıl dönümü için program düzenlendiği, polislerin bu programı baştan sona takip ettiği, ilgili programda Sami adında bir gencin ezan okuduğu ve polislerin bu durumu Cumhuriyet Savcılığına tevdi ettikleri yazılıydı. Ne kadar ağır bir suç değil mi? Ezan okuduğu için Cumhuriyet Savcılığına verilmişti. Allah bunların eline fırsat vermesin. Videoda anlattıklarım hakkında araştırma yapmak isteyen kardeşlerime Muharrem Coşkun'un tamamen belgelerden oluşan bu kitabını almalarını şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca Mehmet Akif Ersoy'un Allah benim ömrümden alsın, Mustafa Kemal'e versin diye bir sözünün doğruluğunu teyit edemedim. Zaten bu sözün aksini ispat edecek istihbarat raporlarını sizlere gösterdim. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun dostlar. Selamun aleyküm.